Merhaba arkadaşlar. Bugün elektrik devresi videosu çekeceğiz. Evet, şöyle parçalarımız var ve bunlar ev yapımı. Ama biz Robomost diye bir kursa gidiyorduk. Ben gidiyordum. Sonra orada Legolarla iyice geliştim. Sonra bunlarla yaptık. Bunlar ev yapımı bu arada. Böyle motoru da babamdan aldık. üç D kalemle yaptık şu parçalarını da. Böyle kağıttan yaptığımız pervanesi var. Pil kutusunun içi dolu ve böyle. Evet, yapıma başlayalım isterseniz. Ve çıt çıtları annem aldı. Babam da şu yeşil parçaları yaptı. Şöyle çıt çıtları birbirlerine böyle birleştirerek yapıyoruz. Evet, ben şöyle bir sistem yapacağım. Bakalım çalışacak mı? Şuraya bir tane pil ekleyelim. Ha, bir şey yapacağım. Değişik bir şey. Ha. Ha. Bu arada bu anahtar olmadan da çalışıyor. Böyle pervanesini de takalım. Durun, anahtarını ekleyeyim de. Bu arada anahtar dediğim düğme, açma kapama düğmesi. Bakın ha. Evet. Böyle bunu da şöyle takarsak. Dur. Değişik bir şey yapacağım. Ha. Böyle acaba olur mu? Evet. Böyle. Aa, oldu. Çok değişik bir şey yaptım. Evet. Böyle ama olmadı. Size de göstereyim. Neyse, düz, düz, düzgün bir tane yapalım bir sistem. Şöyle çıt çıtları da şöyle birleştiriyoruz. Evet. Değişik bir sistem yapacağım. Şunu şöyle, hatta E, bir şey var aklımda. Evet, böyle oldu. Şunu da hatta değiştireyim. Şöyle sistem kuruyoruz da şöyle bir şey yapacağım. Evet. Şundan da bazen başka bir şey ekleriz. Ya da şöyle yapsam ne olur? Ha. Bakalım ne olacak. Yine çalıştı. Hı. Aha. Pervanesini de takalım, bir durduralım. Ha. Ha, böyle olunca da e, düğmesi çalışmıyor. O yüzden ay, ben ne yapıyorum? Neyse. Ha, düzgün bir devre kurduk. Evet, böyle. Evet. Şu çalışıyor mu? Şöyle çalışıyor. Böyle de duruyor. Ha. Tamam. Pervaneyi koyduk. Şöyle gözüküyor. Ay, <laughs> çıkmış. Ha, böyle. Bakın, bakalım. Düğmesine basarsak çalışıyor mu? O çalışıyor. Yeniden durdu, çalıştı. Şöyle düğmeden kontrol ediyorum. Bye bye. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu parça da fazladan çıktı. Bye bye.